Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Warlake oynuyoruz. Daha önceden bir bölüm oynamıştım. Şimdi sizlerle birlikte devamını getireceğiz. Ve oyna tuşuna basalım. Evet, Sword var. Başlayalım bakalım. Su yerler ordunuza saldırdı. Takviye güçler gün doğumunda gelecek. O zamana dek dayanın. Gün doğana dek hayatta kalın. Bakalım yapabilecek miyiz? Ekonomimizi hızlı bir şekilde güçlendirmek için madenci terası büyüsü yapın. Evet arkadaşlar. Zaten de iğne de pusuyor. Madenciler biraz daha çalışsaydı olurdu ama geçelim. İyi para kasıyoruz. Ne yapabilirsek. Yapıyorsa gelirse gelmesin. Evet. Şöyle aldık. Şöyle, evet. Madenciler çıkıyor. Evet arkadaşlar. Kazanacak gibi görünüyor. Şöyle hemen. Madenci eğitmenlerini, madencilerin hepsini, bütün madenleri dolduracak kadar full yapınca ödül gibi bir şey veriyor. O yüzden arkadaşlar full ekonomi bundan veriyor işte arkadaşlar. Evet. Ve bir nedeni daha var. Daha hızlı altın kazanıyoruz. Bakın. Evet. Geliyorlar.
Madenciyi vurdular.
Defend.
Olamaz. Bu sefer fazlaca gelmişler. Böyle okçu eğitip alabilir miyiz? Ne oldu? Aa, gün doğdu arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, kazandık. Ve yükseltirsek. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.